Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi. Ne yapayım arkadaş? Hazırlık yapayım. Hangi sayfadaydı ya? Üzerine 3 tane şey yazdım. Sayfası kaç onun? Okuyayım size. İsmi şeriflerden efendim hakikaten ama kumaş olarak da ona öyle bir dokuma yapıldı ki öbürlerinde imamların elinde kalıyormuş cenaze imamının. Öyle zayıf kumaşlar var. Buna kaç dikiş atıldı bilmiyorum yani kumaş dokuması 60 küsürlü mu ne dediler tel şeyi. Dedik yani insanların avretini muhafaza etsin inşallah. Onun hangi sayfada o ya? Mübarek adamlar açmıyorsunuz önüme ya. Şimdi bir ismi şerif var. O burada evet. Bu sayfada. Bu sayfayı okursunuz. Sayfa kaç? 51'de bu. Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor biliyor musun? Buyuruyor ki Sübhaneke la ilahe illa ente ya Rabbe kulli şey ve varise ve razike ve rahimu. Sübhaneke. Bu kaynakların altına yazmışız kitaptan. Ölünün kefenine yazıp onunla birlikte defnedilirse, Şehabettin Sühreverdi, meşayihin reisi, Allah-u Teala bu meyyitin lisanını sorgu sual meleklerine cevabıyla rahatça konuşturur. O kişi mezarında korkmaz, dehşete kapılmaz. Kabrinde cennetten bir pencere açar, cennet bahçelerinden bir bahçe yapar. Bu rivayetle efendim amel etmek isteyenler bunu önceden işte yazdırmalı, yakınlarına da vasiyet yapmalı, kefeninin yerini de öğretmeli ki, çünkü onlar telaştan başka bir kefen bulurlar. Bak benim burada kefenim demeli, hazırlamalı diyor. Bu ismi şerifi yazdık kefene. Bu kefenler. İki, bu birinci ismi şerif. 17. ismi şerif. Ya mennânü zel ihsan ismi şerif. Ne diyor? Bu ismi şerifi ya Kabe örtüsünden ya ceylan derisinden. Şimdi herkese Kabe örtüsü bulacak durumumuz yok. Benim kendime bir Kabe örtülerim, bir şeylerim var. Bayağı bir bohçam var yani <laughs> mezara hazırlığımda. İşte telaştan beni de gömerler, sonra dışarıda kalır, bir daha da açamazlar. Öyle de bir sıkıntı var. İyi bir vasiyet yapmak lazım. Ceylan derisini bulduk. Ceylan derisinin üzerine yazdık. Bu ikinci, bu da var. Ceylan derisinden bir parça üzerine misk ve safranla, hakiki misk, hakiki safran, onlar da ne kadar pahalı biliyor musun? Şey, mürekkebi falan. Ondan yazdık. Meyyitin kefeninin göğüs kısmına. Göğüs kısmına yazdırdık. Göğüse gelecek. Defnederse kabrinde rahat eder, azaba duçar olmaz, suali çabuk geçer. Yani bedeni kabirde çürümez diyor Şahabettin Sühreverdi Hazretleri. Büyük günahkar olsa bile ahiretteki hesabı bilmem de ben burayı konuşuyorum. Bu ismin azameti ve bereketiyle kabrinde rahat eder diyor.
Bu da benim gibi büyük günahkarlar için çok lazım. Bu 17. 37. ismi şerif Ya Kerimel Affizel Adli. Bu da bir kağıda yazılıp kefene konursa kabrini cennet bahçelerinden bahçe yapar, rahmet meleklerinden kabrine gelir, münker nekir suallerine vereceği cevaplarda yardım ederler. Başka melekler onun rahmete nail olmasına ilave melek, ismi şerifin meleği gelip münker nekir çünkü korkunç geliyor. Allah korkunç göndermesin bize. Diğer melekler yardımcı rahmet için gelirler. Bu üç ismi şerifin üçü de bu kefenlerin içinde mevcuttur. Biri kağıda yazılıdır, göğüs kısmına konacak. Biri kefene yazılıdır, misk ve safranla. Biri ceylan derisine yazılıdır. Bu da size gelmiştir. Çarşambadaki dükkanda mevcut olmak üzere. Yani artık sorarsın belki yarın falan hazırlamışlardır. Kadının ayrıdır. Çünkü kadının kutusu erkeğin kutusu ayrı. Kadında bir kat fazla biliyorsunuz. Kefen şeyi 4 kat olduğu için onlar birbirine karışmasın yani. Kadın erkekse söyleyin. Şey değil yani. Hepsi aynı değil. Alınacak kadın mı erkek mi? İsimler aynı da parçaların metreleri aynı değildir. Çünkü kadında tesettür fazla olması gerektiğinden bir kat fazla rivayet ediliyor.